Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün yeni bir Among Us bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölüm çok sevildi ama like almadı ve kanalıma abone geldi. Bayağı iyi. 18 saatte 40 izlendi. Şimdi diyorum daha fazla Among Us bölümü için videoyu beğenip kanalıma abone olursan çok sevinirim. Bir yılda 10.000 abone, 2 yılda ise 500.000 abone ulaşalım. Hadi devam. Buradan rastgele bir odaya giriyorum. Hemen şuna gireyim. Umarım açar. Açtı, tamam. Zaten 7 kişi gelmiş bu odaya. Vallahi ben olursam sevinirim ya. Bu arada o video kısaydı. Kısa olmasına rağmen gerçekten çok güzel izlendi. Hadi evet. 10 kişi olduk mu? 9 kişi olsun. Evet tamam, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hadi ben olayım lan lütfen. Ben miyim? Ben miyim? Yani bu arada ben değilim. Evet. Kim acaba? Şuradan görevlerimi yapayım ya. Aa, dur. Şurada görevim varmış benim. Şu yukarıdaki görevimi yapayım. Dediğim gibi like gelmesi kapsamında daha çok şey gelecek. Among Us videosu. Admin'e görevim var. Admin'e gitmek lazım. Mavi olabilir diyeceğim ama tabii ki de emin olmadan konuşmamak lazım. Aha. Bak demin kapıyı kapattı. Mavi olabilir. Beyaz da olabilir. Beyaz. Kırmızı. Beyaz sen değilsin değil mi? Şş, bak be. Aha dur. Çabuk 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 çabuk. Çabuk düzeltmemiz lazım. Çabuk çabuk koş koş koş. Koş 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 koş. Allah burada değil, koş. Abi. Bak kırmızı sensen var ya. Kesin kırmızıydı. Tamam. Bu arada aha, şimdi. Kendilerini önce bir suçlasınlar. Hiç bulaşmayacağım. Hey tamam geç buraları. Bunlar önceki konuşmalar. Şimdi böyle bir bakalım. White, mavi suçluyor. Blue, bir dakika. Blue kırmızı mıydı? Neydi lan? White.
Mavi. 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 Mavi olmalı. Blue mavi. Red kırmızı.
Abi ben bak bu raportladı. Bence bu. Ben bu diyorum lan ben. Ben bunu suçluyum abi. Bence bu lan. Bak beni suçladı.
Hocam.
Oha, atıldım lan. Yok. Atıldım. Ama ben suçlu değildim ki. Neyse. Böyle şey olabilir.
Hep katil anne işe kaynağı.
Neyse, öldük şu an. Ölüyüz. Ama görevlerimi yaparak takıma destek olabilirsin. Ben buralara geçeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, deminkini geçtim sıkılmayın diye ondan. Yine ben olmadım ya. Yine ben olmadım abi ya. Niye ben olmadım? Bu arada görevlerimizi yapmamız önemli zaten. Çünkü görevinizi yaparsanız takımınıza yardım etmiş oluyorsunuz. Yani bak bu noob işte. Direktmen düğmeye basıyor çünkü arkadaşlar. Direktmen düğmeye basması demek. Bir de bilgilendireceğim. Eğer direktmen düğmeye basıyorsa bu noob'dur. Yani noob. Bir tartışmaya bakalım. Evet. Bu kim? Benim ben. Ben. Alo. Tamam, yazmayacağım. Hayır, ben değilim. Dur. Ben yeşilden şüpheleniyorum abi. Dur lan. Yani kendimden şüpheleniyorum. Bu da bir nevi şaşırtma yolu. Bunu da söyleyeyim size. Kendimden şüphelendirerek onlardan şüphelendirmelerini sağlıyorum kendimden ve kendimi attırıyorum bir nevi, anladınız mı? Hain bunlar. Şu anda içimizde bir hain var. Bak beni bu ana kadar suçlayanlar oluyor. Bazen oyun bug'a giriyor bu arada. Da kim suçlu? Kimi şikayet etsem acaba? Evet, bu da çok acayip bir şey. Hayır sansür değil. Hayır sansür ya. Ya niye attım ki o konuşmayı ben? Şu an inanılmaz küfür var chatte. Yabancılar küfür yazmaya başladı ve ben sansürleyeceğim buraları. Pardon arkadaşlar, chat dedim, kusura bakmayın yani. Mesaj işte ya. Ben oraları sansürleyeceğim. Montajda ya ben geçiyorum. Vallahi ben geçiyorum bak. Kesin yine benim. Çünkü kendim suçladığım için. <laughs> Değilim. Berabere bu arada. Yani kendim suçladım bir nevi. Ve bunu atacağım sandım ama atılmadı. Neyse. Hala aramızda bir katil var. Ya şu kırmızı olabilir mi acaba ya? Demin kendimi suçlayarak onların kafalarını karıştırdım ama neyse. Şimdi ben katil değilim çünkü. Evet. Senin ben.
Ve evet, kaybettik. Çok denedim arkadaşlar. Birçok maça çıkıp girdim ama olamadım bir türlü. Imposter ve ben de bunu yaptım. Aa, elektrikleri kesti. Bir dakika. Burada bir sabotaj var. Bir dakika şimdi. Katil gelip beni şu an öldürebilir. Aa. İç içe gir, gir içi. Oh, gir, gir. Şu an elektrikler geldi. Evet, şu an elektrikler geldi. Şurada benim görevim varmış. İç, bak mesela iç içe girdiğin zaman burada katil bir kişi olduğunu, tabii ben burada şu an iç içe giremiyorum. Neyse, burada bir kişi olduğunu sanacak ve öldürdüğünde otomatik ha, bu. Ha, tamam. Tamam, bir dakika, bu. Git önden git, önden git, tamam önden git. Nerede o lacivertin şey? Hayır. Bir dakika, şimdi sabotaj yaptı da ben hafif anladım yani şunun olduğunu. Gelme. John git lan. Lan oğlum hayır. İmdat ya. Ben biliyordum ama anlamıştım bunun olduğunu. Anlamadım arkadaşlar. Gerçekten anlamadım ya şu sabotajı. Ölüler sabotaj yapamıyor bu arada. Ölüler sabotajı düzeltemiyor. Evet. Evet. Sergen. Şu anda ben mesaj yazsam gitmez ki. Bak mesela yazayım ki. Ne yazayım? Bir şeyler yazayım işte. Görmüyorlar beni. Maalesef artık ölüyüm. Ve görmüyorlar beni. Evet, bu bölüm pek güzel olmamış olabilir. Zaten diğer bölüm de güzel değildi ama ona rağmen çok güzel oldu. Çok güzel izlenme sayısına ulaştı. Ben hiç tutacağını sanmamıştım. Evet. Johnny. Evet. Atın o Johnny pisliğini. Şerefsiz piç çocuk. Öküz. At. At oğlu at. At oğlu at. Abi, Johnny gitti. Johnny kusura bakma. Johnny bravo. Hadi yallah. Gitmedi. Ama ya. Şimdi saatim burada. Evet. Victoria olacak mı? Bekliyorum, bakacağım hala. Çünkü iki kişi var. Biri Johnny, diğeri kim acaba? Sizler. Başka görevim nerede var abi benim? Şurada görevim varmış. Görevleri bıraktı. Şu şeyi bir izleyelim, maviyi. Mavi neredesin? Mavi. Mavi yok lan. Ve evet. Defeat. Evet arkadaşlar, bir Among Us.